6 Kasım haftası için değerlendireceğim Nasdaq videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu video serisini şöyle açıklamak istiyorum hızlıca. Bu videoda otomotiv tarafını değerlendireceğiz. Hemen ardından bir video daha çekeceğim ve o tarafta da biraz daha finansal olan takip ettiğimiz işte Bakkt, Hooked ve aynı zamanda Coinbase'in şirketini değerlendireceğiz. Ardından Snapchat ve Moss'a bakacağız. Ve işte Disney, Qcom, AT&T'nin, Nvidia'nın, Amazon'a bakacağız. Bu şekilde böyle biraz şirketleri bölüp böylelikle sürelerini de azaltmak istedim. Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoları beğeniyorsanız da beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Ve beraberinde her zaman söylediğim gibi Twitter hesabımda da anlık hareketlerimi takip edebilmeniz için mutlaka göz atın ve hatta beğenirseniz de lütfen takip edin. Şimdi Nasdaq endeksini değerlendirecek olursak 3 farklı senaryodan bahsetmiştik en son ve beraberinde aslında sarı senaryonun biraz daha gerçekleşmeye doğru gittiğini görüyoruz. Buradan bir red yiyeceğini düşünmüyorum. Buradaki red yerse bir günlük ya iki günlük bir kırmızı mum görürüz. Ama kötü bir mum olacağını düşünmüyorum. Ardından da bu trendin üzerine atıp artık yeni bir trende başlayarak 16.000 doların üzerinde de bir Nasdaq görmeyi planlıyorum önümüzdeki haftalar boyunca söyleyerek Lucid'e geçmek istiyorum. Lucid'de 4.35'ten paylaşmıştım kendi maliyetimi ve ardından Lucid ve Rivian'a yatırım yaptığımı söylemiştim bu kısa ölçekte. Şimdi baktığımız zaman artık 4 dolarda gerçekten bir dip oluşumunun olduğunu gözlemliyoruz ve beraberinde bir pazartesi günkü açılışın ben yukarı seyirde başlayacağını düşünüyorum ve ardından 5.48, 6.14 ve 7 dolarlar seviyesini göreceğimizi düşünüyorum Lucid tarafında. Lucid tarafında asıl heyecanlı hareketin ben 14 doların üzerinde başlayacağını ve ardından da orta vadedeki nihai hedefimin buradaki trend çizgisinde olan 35 dolarlar mertebesinde bekliyorum. 35 dolarlara gelirse Lucid'i elimden çıkartırım. Çünkü artık o dönem içerisinde güzel bir primlenme söz konusu olmuş olur. Rivian'a geçecek olursak Rivian gerçekten yapısı oldukça kuvvetli ve çok beğendiğim bir şirket. Buralardan da ilk başta video çekmeye başladığımda Rivian özelinde, Nasdaq özelinde bu değerlendirmiştik ve o zaman 14 dolarlar, 13 dolarlar mertebesindeydi. Ardından hızlıca bir yukarı rally yaparak 26 dolarlara geldi görmüş olduğunuz üzere. Ardından da bir düzeltmeye girdim ve ben bu düzeltmenin 17.05'teyken portföyüme eklediğimi Twitter hesabımdan paylaşmıştım sizlere.
Ben buradaki artık gidişatın ve bunu da o zaman çizmiştim. Yani iki farklı senaryoyu tepe noktası gördüğünde neler gerçekleşebilir sorusuna cevaben çizmiştim. Ve görmüş olduğunuz gibi mavinin bence gerçekleşeceğini göreceğiz önümüzdeki haftalarda. Güzel bir tepki aldı. Genel Nasdaq'ta bazı hisseler gerçekten çok kuvvetli tepkiler gördü geçtiğimiz hafta boyunca ve Rivian'da, Lucid'de bunlardan nasibini almış bulunuyor. Ardından ki hedefimiz 21 dolar seviyesi olacaktır. 22 doların da üzerine attıktan sonra 24.85, 25 dolarların üzerinde tutunması halinde 34 dolarların ve ardından nihai hedefimin kısa vade, orta vade üzerinde 40 dolar olduğunu söyleyebilirim. Nikola'ya geçecek olursak Nikola'da güzel bir trend oluşumu var. Diğerlerinden farklı. Burada iki farklı senaryo çizmiştik. Ben aslında beyazı biraz daha yakın görüyordum ama tekrardan 60 centleri altına sarkmadı. Burada güzel bir sarı ile görmüş olduğunuz gibi bir trend var. Bu trende dokunarak ve burada vakit harcayarak diyeyim ve bunu da paylaşmıştım Twitter hesabımdan. Güzel bir dönüş hareketi yakaladığını düşünüyorum Lucid tarafında. Lucid'deki bazı eksiler var. Hidrojen tarafında nasıl yani güzel gelişmeler de yol kat ediyorlar fakat şirketin kendi içerisindeki yapılaşmasına biraz daha kuvvetlenmesi gerekiyor. Biraz daha pazarlama tarafında yoğunlaşmaları gerekiyor ve hidrojene güzel birkaç çözümle son kullanıcıya yanaşırlarsa o zaman Nikola'nın gerçekten 10 dolar 15 dolarları görmemiz mümkün olur uzun vade, orta vade için konuşacak olursak ama kısa vadede bu trendten güzel bir şekilde tutundu ve benim hedefim yaklaşık 3 dolarların üzerine atması olacaktır. Tesla'ya gelecek olursak Nikola'dan, Nikola Tesla gibi iğrenç bir espri de yapayım sizlerle. <laughs> Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi iki farklı yine senaryo belirlemiştik. Fakat Tesla'nın bilançosunun kötü gelmesi ve birkaç kötü gelişen haberle birlikte aslında Tesla fiyatının oldukça gerilediğini, beklediğim seviyenin de altına gerilediğini ve sonrasında önemli bir direnç olan burada da görüyorsunuz günlükte 189 üzerinden bir tepki alabildi. 193-195'lerden bir tepki alabildi. Şimdi ne olur Tesla tarafında? Dün hem Türkiye'de olsun hem Amerika'da olsun hem çeşitli ülkelerde olsun Tesla fiyatlarında gerçekten indirime gidildi ve burada aslında sürüme oynuyorlar. İndirim yaparak daha fazla aracı satışını gerçekleştirerek genel bir satış, yani satış fazlalığından kar elde etmeye, sürümden kazanmaya çalışacak Tesla. Ve Cybertruck konusunda da eğer ki söylenenin aksine bir durum olmazsa 2024'ün ilk çeyreğinde Cybertruck'ın ilk teslimatlarını göreceğini ile ilgili haberlerde geçti. Ama şöyle söylemem gerekiyor. Tesla konusunda fiyatın biraz daha oturmasını bekliyorum. Şu yani 240 dolar bandıyla, hatta şöyle söyleyeyim, 255 ile 189 dolar 195 dolar arasında bir git gel yaşayabilir. Eğer ki bu beyaz da görmüş olduğunuz gibi trend üzerine atmayı başarırsa da o zaman 255 dolarla 320 dolarlar mertebesinde, hatta şöyle söyleyeyim 313 dolarlar mertebesinde bir zikzak oluşur. O da şu şekilde olur. Şöyle bir yatay bandı düşünürüm Tesla özelinde. NIO'ya geçecek olursak da NIO'da güzel bir alttan geri dönüş sinyali var. Bu görmüş olduğunuz kutu aslında akümülasyon yerinin yani talep bulan bölge olduğunu bizlere gösteriyor. Ve NIO'da gerçekten hızlı atılımlar olmuştu. Bakın yine burada daha önce çizdiğim bir senaryo var. Bu fiyat hareketi buralardayken 15 dolarlardayken çizmiştik. Ve baktığın zaman ne kadar güzel çalışmış. Hatta ve hatta beklenen fiyatında biraz daha altına sarkmış bulunuyor. NIO'da da beklediğim hedef 13 dolarlar üzerinde tutunmayı başarırsa da burada görmüş olduğunuz kutucuk 22 dolarla 19 dolar arasındaki fiyat bandına gideceğini düşünüyorum NIO'da. Güzel gelişmeler var. NIO Çin pazarı, yani Çin otomotivi olmasına rağmen, Çin markası olmasına rağmen Avrupa pazarını biraz daha odağı haline getiriyor. Çünkü Çin kullanıcısıyla Avrupa pazarının kullanıcısı biraz daha farklı talepleri var. Ve eğer bu Avrupa pazarının taleplerini karşılayabilirse özel olarak NIO, gerçekten buradaki fiyatlar çok komik duracaktır gelecek yıllar için, öyle söylemem mümkün. NIO biraz daha Çin markasına farklılaşıyor diyebilirim. Ve bu otomotiv tarafını değerlendirdiğim videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşürüz.